Sayın Bakanımız sizlerle bir sohbet, toplantısı yapacak. Dolayısıyla kendisinin konuşmasını yapmak üzere sahneye davet ediyorum. Buyurun Sayın Bakanım.
Öncelikle kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Bugün Turkovac'ın heyecanıyla zamanı verimli kullanamadık. Kusura bakmayın. Gayret etmeye çalıştık ama epey gecikmiş olduk. Saygıdeğer hocalarımız, kıymetli hekim arkadaşlarım, Harran Üniversitesi'nin değerli öğrencileri, sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Covid-19 badiresini tam olarak atlatmadık ama salgını önemli oranda kontrol altına aldık. Sosyal hayat kişiler için ciddi risk faktörü olmaktan çıkıyor, eski düzenimize yaklaşıyoruz. Pandemi sürecinin önemli gelişmelerinden bugün Şanlıurfa'da yaşandı. Yerli inaktif aşımız Turkovac'ın acil kullanım onayı aldığını ve seri üretime geçtiğini bugün buradan tüm ülkeye duyurduk. Bu iki olayın Şanlıurfa'da gerçekleşmiş olmasından 30 yıllık geçmişiyle mesleğe birbirinden saygın isimler kazandıran Harran Tıp Fakültesi'nin öğrencileriyle buluşmaktan, hekim ve hocalarla bir arada bulunmaktan son derece mutluyum. Tıp, bilebildiğimiz en karmaşık sistemin, yani insan organizmasının bilgisine dayanır. Tıp eğitiminin en ağır eğitimlerden biri olması şaşırtıcı değildir. Bu eğitimi almayı hak etmek, bu eğitimi başarıyla tamamlamak zihinsel kabiliyetler yanında fedakarlık da ister.
İnsan bu fedakarlıkları göstermeye, hekim olmaya karar verdiğinde başlar. Biz ilk gençlik çağındaki insana heyecan kaynağı olacak aktivitelere lise yıllarında bile az zaman ayırabildik. Tıp eğitimi sırasında ise bu durum katlanarak artar. Bizim zamanımızda biyokimya veya dahiliye kitabının başından kalkıp vizyona yeni girmiş bir filme gitmek kolay bir karar değildi. Bir tıp öğrencisinin diğer bir üniversite öğrencisinin hercailiklerini yapma lüksü ise eminim hiçbir zaman olmamıştır. Çünkü bir tıbbiyelinin eksik bıraktığı her bilgi bir boşluğa yol açar. Hekimlik eğitimi ise benzersiz bir bilgi örüntüsünü zorunlu kılıyor. Eğitimde kararlılık, düzenlilik gerektiren yaşam biçiminin değişmediğini biliyorum. Değerli arkadaşlarım, öğrenciler, asistan hekimler, uzmanlar, hemşireler başta olmak üzere sağlık hizmetlerinin mensuplarıyla bir dizi toplantı tasarladık. Toplantılardan ilk ikisini ülkemizin dört bir yanından davet ettiğimiz katılımcılarla bakanlıkta gerçekleştirdik. Bu ilk iki toplantı öğrenciler ve asistan hekimlerle ayrı ayrı yapıldı. Üçüncü toplantıyı sizlerle yapıyoruz. Giderek daha fazla hissedilen, bir anlamda konsültasyon gerektiren problemlerimiz var. Bu açış konuşmasının devamında hepsini bir de sizinle birlikte cesaretle ele almak istiyorum. Dileyen herkes sorusunu soracak veya görüşünü ortaya koyacak. Sorun alanlarımızdan biri tıp eğitimi. Tıp öğrencisi TUS kaygısından kendisini fakülte eğitimine veremiyor. Birçoğunuz daha 3. sınıftan itibaren dershaneye gidiyorsunuz. TUS'ta sorulması muhtemel sorulara odaklanmak sistematik tıp eğitimini zayıflatıyor. Hekimlik eğitimine zarar veren bu sorunun çözümü TUS'ta sorulacak soruların çekirdek müfredattan çıkması ve böylece de dershane ihtiyacının azalmasıdır. İyi hekimlik de bunu gerektiriyor. Çünkü hekimlik çekirdek bilgide boşluk kabul etmiyor.
Başka sorunlarımız var. Zorluklarını kabul etmemiz ama çözümsüz olmadıklarını da bilmemiz gerekiyor. Bunlardan ilki insanı daha öğrencilik yıllarından yıldıran şiddet olgusudur. Bu sorun kanaatimce çok sayıda bileşeni içeriyor ve istifalara varan, meslek sevgisini ciddi anlamda zedeleyen bir sorunlar sarmalına yol açıyor. Şiddet olgusu dediğim gibi kapsamlı ve birbirini besleyen çeşitli faktörler var. Şiddet, sağlık kurumunda bir hasta veya hasta yakını tarafından hekime, hemşireye, bir başka çalışana yönelik zarar verme amaçlı fiziki veya sözel fiilden ibaret değil. Malpraktis davalarının yarattığı baskı da şiddet olgusunun bileşenlerinden biridir. Aynı şekilde uzun nöbetler, ağır iş yükü, düşük ücret, vicdani bakış açısıyla hepsi bu kavramın kapsamına giriyor. Uzmanlık eğitimindeki katı hiyerarşinin yol açtığı bazı davranışlar da bu kapsama giriyor. Demek ki şiddet topyekün mücadele gerektiren, çözümünde hepimizin rol üstlenmesi gereken bir sorun.